Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda kaç gün oruç tutmalıyız ki bir yıllık günahlara kefaret olsun? Biz bunu bir ay olarak, yani Ramazan ayı olarak uyguluyoruz. Bakalım bu gerçekten öyle mi? Yoksa e, hadislerin detayına girdiğimiz zaman bunun daha farklı bir rakama tekabül ettiğini görebilecek miyiz? Bunu anlatırken bir de onluk sisteme değineceğiz arkadaşlar. E, tabiat bir matematiktir. Matematiğe dayanıyor. Matematikte rakamlara dayanıyor. Bu rakamları da her bir rakam kendi alanında önemli fonksiyonlara sahiptir. Tabiatta işlevlere sahiptir. Bugün daha önce yedili sisteme değinmiştik. yedi rakamı. Bununla ilgili birkaç video yapmıştık. Bugün de on rakamına değineceğiz arkadaşlar. Şimdi e, ayete geçelim. Ayet diyor ki, buradaki En'am suresi yüz altmışıncı ayet. Eğer bir iyilik yaparsanız bunun size on kat karşılığı vardır. Eğer kötülük yaparsanız onun da bir misli karşılığı vardır. Yani iyi işler on kat, biri de tek kat, bir kat e, mukabelesini mukabelesine sahiptir arkadaşlar. Niye öyle? Hayır bereketlidir, çoğalır. Şer tektir, çoğalamaz, bereketsizdir de o yüzden. Şimdi bu ayet sabit, açık yani çok net. Bir iyilik yaparsanız on karşılığı, on kat misli vardır. Her ne yaparsanız. Bu matematiği, yani bire on matematiğini oruca yansıttığımız zaman karşımıza farklı bir manzara çıkacak arkadaşlar. Ama ondan önce on rakamı üzerinde biraz duralım. on rakamı, yani on bir bütün demek. Mesela İngilizce'de one, bir, yani bir bütün. Mesela biz ne deriz? Deste deriz. Bir bütündür. on tane içinde parça vardır. Değil mi? Efendim takım deriz. altıdır. Düzine deriz. on ikidir. Bir tanedir ama altında başka başka değerler vardır. Şimdi on rakamı da mesela şu anda biz decimal sistem, yani onluk sistemi kullanıyoruz matematikte. Daha önce yirmilik kullanılmış, altmışlık kullanılmış vesaire.
Böyle şeyler var. Yani matematikte dayanıklar var. Bu on rakamı yaratılışta önemli. Yani on tane cüz parça bir araya gelince bir bütünü oluşturur. on veya katmanları tabii ki. on, yüz, bin diye gider. Tıpkı yedinin katmanları şeklinde gitmesi gibi arkadaşlar. Bu on rakamını şeyde görüyoruz. Uygulamalarda görüyoruz. Tabiatta var zaten. Mesela onu nereden biliyoruz? Tekvir suresi dördüncü ayet. Orada diyor ki ve izel işaru uttilet. İşar, aşır yani on, yani bir bütün parçalandığı zaman, ayrıldığı zaman. Tabi tefsirler onu deve doğurduğu zaman, yani böyle deve üzerinde mana vermişler. E, tabi o e, konjonktürel bir mana. Ama asıl mana madde parçalandığı zaman, ayrıştığı zaman. Demek ki şu madde oluşumu onlu bir sisteme dayanıyor. Yani onlu bağlardan oluşuyor. Fakat aşırın özelliği şu, kabuk demek, üst yapı, çatı, ambalaj, paket demek. İçinde başka şeyleri barındırıyor. İşte dedim ya, on rakamı içerisinde. Mesela on rakamı neyi temsil eder? on tane birin birleşmiş halidir. Aslında on dediğimiz şey sıfırdır. Bir zaten var. Orada bir sıfır var. Sıfır koyunca ne oldu? on oldu. Bir daha sıfır koysak yüz. Bir daha sıfır koysak bin. Gördüğünüz gibi katlanarak gidiyor. Niye? Bir bütün. Onu anlatıyor. O yüzden sözlükteki manası mesela aşir eş demek. Niye? Onu tamamlayıcı. Çift demek. İşte tam, bütün, cemaat, aşiret kullanıyoruz mesela. Mesela arş, bu harfinin yer değişmiş hali aşirenin. Arş, o da buradan geliyor. İçine alıyor. Bir paket gibi, ambalaj gibi içine alıyor. Bereketli yapı yani. Birbiriyle uyumlu bereketli yapı demek. İşte bu rakamının, rakamın dini e, emirlerde kullanıldığını, yasaklarda kullanıldığını görüyoruz. Buna dair birkaç örnek verelim. Mesela namaz elli vakit olarak Miraç'ta farz kılınıyor ama beşe indiriliyor. Neden? Çünkü beş vakit, beşi onla çarparsan elli vakit. Yani elli vakit kılmış gibi sevap alırsın. İşte denebilir ki elli vakit kim güç yetirebilir? Evet, ama bu işin ciddiyetini gösterir. Aslında e, işte var, hadislerde de var. E, biz bir defa yıkanıyoruz, gusül abdesti alıyoruz. Normal olması gereken yedi. Yani tam temizlemek istiyorsan yedi. Ama bir sefer yıkamayla da o işi yerine getirmiş olursun.
Onun yerine geçer gibi. Namazda da beş vakit elli vaktin yerine geçiyor. Yani on kat karşılık var. İşte oruç da on kat olduğunu birazdan açıklayacağız arkadaşlar. Öşür bire on. Yani öşür ne demek? İşte bir e, zirai ürünler falan vesaire onlar da kullanılıyor. Tarladan ürün elde ediyorsunuz. Bunun bir şükür değeri var. Karşılık değeri var. Eğer bir tane verirsen on tane vermiş gibi olursun. Yani onun karşılığını vermiş olursun. Şükrünü yerine getirmiş olursun. Mesela kefaret konusunda on fakiri doyurma. Neden on? on rakamı. Bir Müslüman on kafire bedel. Yine onlu sistem karşımızda. Ramazan'ın son on gecesi on sure getirin diyor Kur'an-ı Kerim. Yani Kur'an on tane benzer sure getirin eğer gücünüz yetiyorsa, Kur'an'a inanmıyorsanız getiremezsiniz diyor. İşte on parçalandığında, yani onlu sistem, yani yapı bozu, yani çatı çöktüğünde, yani dünyada e, şeyler ayrıştığı zaman, işte dağlar kuma dönüştüğü zaman, bu atomik bağlar arasındaki çözülmeden bahsediyor. E, Haçta ilginçtir. E, işte haccı ihla edecek bir şey yaptınız. Ceza on gün oruç. Üçünü orada, yedisini evde. Yine karşımıza yediye çıkıyor. yedi üç de kendi içerisinde üçlü sistem. Yani bir bölü üç, iki bölü üç. Bir de böyle bir sistem var. Yani bu altın oranına yakın zaten. Yani nispi, altın oranı tam sabittir. Bu da ise nispi vardır. bir bölü üç, iki bölü üç oranını burada yine görüyoruz. Toplamda on gün kefaret orucu yine karşımıza çıkıyor. Hazreti Musa için işte otuz geceyle kavilleştik, vaatleştik, işte Tur Dağı olayı. Daha sonra on ilave ederek kırk yaptık. Onunla tamamladık. Yani on tamamlayıcı bir, bütünleştirici bir özelliğe sahip. Yine başka bir ayette dünyada on gün kaldık. Şimdi on deyince illa o, o tabii gün kavramları farklıdır. Ee, belki bir videoda değineceğiz. Yine burada on rakamı var. Daha karıştırmayalım şimdi. Ee, uzatmayalım. Şimdi burada ne var? bire onluk bir sistem var. on nedir? Tamamlayıcıdır. Bütünleştiricidir. Bir de bir eksik olan bir yapı var. Onu tamamlamak gerekiyor. Dikkat edin, burada üç gün oruç tutuyor hacı hacdayken, sonra onu tamamlıyor. Ona getiriyor. Ve Hazreti Musa otuz, on ilaveyle kırka getiriyor. Yani aşrın onun bir tamamlayıcı özelliği var. Bütünleştirici özelliği var. Yani bütün olması gerekiyor. Tamlaşması gerekiyor. İşte orucun da tamlaşması gerekiyor. Ona değinelim.
Hadis. Men sâme ramadâne ve sâme sittete eyyâm min şevval. Kim Ramazan orucunu tutar ve şevvalden de altı gün tutarsa kâne sıyâmit dehri. Kâne ke sıyâmit dehri, bütün yıl orucu tutmuş gibi olur. Bakın. Ramazan orucu bir de altı gün neden? Şevval ayında. Şimdi ne demek istiyor bu? Neydi? Ayet ne diyordu? bire on diyordu değil mi? bire on. Şimdi Ramazan'ı biz otuz olarak aldık. yirmi dokuz oluyor, otuz oluyor biliyorsunuz. Ama bir ay işte otuz gün diyoruz. Bunların detaylarına girmeyelim. üç yüz gün yapar. Yani Ramazan orucunu tutan kişi üç yüz güne denk bir oruç tutmuş olur. Ama Şevval'den de Şevval'den de altı gün tutarsa, altı günü de on ile çarparsak altmış gün yapar. Topladığımız zaman ne yapar? üç yüz altmış gün. üç yüz altmış gün nedir? Bir senedir. Ya işte bir sene üç yüz altmış beş gün veya ay olarak üç yüz elli dört küsür, işte üç yüz elli dört, üç yüz elli beş gün tam tutmuyor diye itiraz edilebilir. Ee, birazdan değineceğim buna kısaca. Burada da oruç ne yapıyor? otuz altı, otuz altı gün yapıyor arkadaşlar. Ama işte Peygamber işte Ramazan ayında farzdır, diğerleri sünnettir denebilir. Ama Peygamberimiz yapmış ve tavsiye etmiş. Efendim keyfidir. E ama bu da keyfi olur o zaman. Men sâme ramadâne, kim Ramazan'ı tutarsa ve Şevval'den de buna altı gün eklerse. E burası keyfi ise oruç da keyfi olur o zaman. Bir de e, işte bu sünnet konusunda çok ciddi hatalar yapılıyor. O da şu arkadaşlar. Keyfe göre, yani çok da bir delilleri olduğunu zannetmiyorum. Bazı hadisler farz gibi önemli kabul ediliyor veya sünnet farz gibi kabul ediliyor. Bazıları da tavsiye ediyor. Ya yaparsan da olur, yapmazsan da olur. İyi de Kur'an'da namaz var mı? Var. Nasıl kılınacağı var mı? Yok. Beş vakit olduğu var mı? Yok. Var diyorlar. Hayır, yok. O biraz e, şey yapmışlar. Hedeften saptırmışlar. Yok. E Peygamberimiz nasıl yaparsa? E, Peygamberimizin nasıl yaptığına sünnet diyoruz. Ona da uyarsak da olur, uymasak da olur diyoruz. Nasıl olacak bu? İşte oruç.
Bir sürü kural var. Kur'an'da yazıyor mu? Yazmıyor. E, uyguluyor muyuz? Şu anda birçoğunu uyguluyoruz. Yani sünnetti, uysan da olur, uymasan da. Yani bu sünnet konusunda bir şeylik var, keyfilik var. İşte kimine göre e, uygulasan olur, kimine ya işte müstahaptır, mübahtır, işte yaparsan olur, yapmazsan bir şey olmaz gibi böyle yorumlarla geçiştirilir. Hayır, Peygamberimiz yapmışsa, tavsiye etmişse hiçbir farkı yok. Tıpkı namaz, oruç, diğer ibadetler gibidir. Bu şekilde görmek gerekiyor. Evet, burada demek ki şevval orucunu tutmazsanız ne olur? üç yüz gün oruca denk bir oruç tutmuş olursunuz. İşin gerçeği şu arkadaşlar. Yani bir senenin tamamını oruçlu geçirmek gerekiyor. Normal olan bu. Bir senenin, yani hükmün yerine gelebilmesi için yılın tamamını oruç tutmak gerekiyor. Bunun manası şu. Yani sadece sabah kahvaltısı ve akşam yemeği. Bunun dışında daha önceki ümmetlerde sahur da yoktu. İşte sahur sabah kahvaltısı demek zaten. Şimdi kahvaltıyı biz normalde güneş doğduktan yapıyoruz ama doğrusu güneş doğmadan önce yapılması gerekiyor. Çünkü o zaman vücudun ihtiyacı var. Güneş doğduktan sonra zaten güneş çıkıyor, ısınıyor, işte vücudumuz dengesini buluyor. Asıl ihtiyaç olan kahvaltı güneş doğmadan önce yapılacak olan, yani bizim sahur vakti dediğimiz vakitte yapılacak olan kahvaltıdır. Bu ikisi dışında öğle vakti yemeğe gerek yok, yenmez. Çünkü güneş var, çalışma var, enerji var. Onlar e, şey yapıyor, o ihtiyacı görüyor. Bir sene boyunca oruçlu kalmak gerekiyor ki vücudu ancak temizlenebilsin. Oruç vücudu temizlemek için vardır. Allah'ı memnun etmek için falan değil. Kendimizi memnun etmek için. Allah'ın oruca ihtiyacı yok. Bizi kurtarmak için bir, bir emirdir. Dolayısıyla e, üç yüz altmış beş günü veya üç yüz altmış günü tamamlamanız gerekiyor. Ramazan orucunu tutan bir kişi üç yüz günlük oruç tutmuştur. altmış günü boştadır. Yani ona denk gelecek bir şey yoktur. Ameli yoktur. Onu tamamlamak için işte şevval orucundan, Şevval'den altı gün oruç. altı çarpı on. Yani altmış günü oradan tamamlaması gerekiyor. İlginçtir. Şevval ayı da onuncu ay. Hicri aylarda Şevval de onuncu ay olarak geçer. Bunun bir alakası var mı yok mu bilmiyorum ama ilginç geldi arkadaşlar. Tamam. Demek ki eğer tam oruç tutmak istiyorsan Şevval ayından da altı günlük orucu tutarak otuz altıya tamamlaman gerekir. yirmi dokuz otuz, şimdi orada e, yani bunlar biraz astronomik işler arkadaşlar. Orada da çok girmek istemiyorum. Çünkü çok şeyler var. Mesela eskiden bir sene üç yüz altmış gündü. Bir sene üç yüz altmış gündü. Eski medeniyette hep bunu kullanmışlardır. Şimdi niye üç yüz altmış beş oldu? Niye değişti? Onunla ilgili çeşitli rivayetler var. İşte dünya giderek ağırlaşıyor, büyüyor. Dolayısıyla hızı düşüyor. Veya işte belli bir zamanda bir sapma olmuştur falan. Değişik açıklamalar var. Ama muhtemelen üç yüz altmış e, başlangıç olan bir rakam sonradan bu değişime uğramış olabilir olması da muhtemel arkadaşlar. Çünkü e, başka bir hadiste de diyor ki insanın yaratılışında, buraya önemli, üç yüz altmış kemik vardır. İnsanda üç yüz altmış kemik vardır demiyor. Bu çok yanlış anlaşılmış maalesef. Başımıza da e, problem çıkarmışlar bu yanlış tercüme edenler. İkisi farklı şey. Çünkü ilk yaratıldığı anda üç yüz altmış kemik vardır. Daha sonra bunlar kaynaşmıştır, küçülmüştür. üç yüzün altına dahi inmiştir. Kaynaşa, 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 sertleşerek bu sayı azalmıştır. Ama başlangıçta üç yüz altmış. Sonradan değişiyor. İşte bu senelik gün miktarı muhtemelen üç yüz altmıştır. Büyük ihtimal üç yüz altmıştır. Çünkü Peygamber Efendimizin anlatımları hep buna yönelik. Daha sonra da belki dünya büyüdüğü için, ağırlaştığı için yavaşlamıştır. Yani dünyamızın hızını yavaşladığını biliyoruz. Mesela daha önce yirmi bir günmüş, milyonlarca sene önce, belki milyarlarca sene önce yirmi bir günmüş. Yani yirmi bir saatmiş. Dünyanın kendi etrafında dönmesi yirmi bir, dört, yirmi bir saatmiş. Şimdi yirmi dört saat diyoruz arkadaşlar. Böyle astronomik değişimler var. Bunu ehli daha iyi bilir. Ve biz hadislere bakalım. Hadis üç yüz altmışı eksen alıyor. üç yüz altmış da bir bütün demek. Zaten aşır neydi? Bütün demek. Aşır bir bütün. Tam demek. üç yüz altmış da bir daire demek. Dairenin de üç yüz altmış derecesi var. Yani üç yüz altmış tane parçaya bölünmüş. Kim bölmüş? Neye göre bölmüş? Belki muhtemelen her gün için bir derece yapılmış. Böyle üç yüz altmış dereceye bölmüşler. Bugün matematikte bunu kullanıyoruz zaten. Böyle de bir bağlantı var. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani hadislere göre oruç otuz altı gündür. Kur'an kaç gün olduğunu söylüyor. otuz altı gündür. Ramazan bunun önemli bir parçasıdır. Yani üç yüz güne denk gelir. Şevval'le bunun tamamlanması gerekir. Tıpkı üç günlük orucun yedi ile ona çıkarılması gibi, işte otuzun kırka çıkarılması gibi. Yani aşiretün kamiletün, aşire tam bir bütün olabilmesi için bunun böyle yapılması gerekir. Efendim biz eksik mi tutuyoruz, şunu mu yapıyoruz, bunu mu yapıyoruz? Artık bunun mukayesesini, bunun değerlendirmesini siz yapın arkadaşlar. Peygamberimiz bir şey yapıyorsa bildiği için yapıyordur. Tavsiye ediyorsa yapılması gerektiği için tavsiye ediyor. Ama bu kadar açık seçik olmasına rağmen bizim işte bunu Ramazan orucuyla sınırlı tutmamızın da bilemiyorum. Açıklamasını elbet bunu savunanlar yapacaktır arkadaşlar. Evet, e, burada bitiriyoruz. Sorularınız varsa alabiliriz arkadaşlar. E, Kur'an böyle, hadisler böyle. Evrensel sisteme dayanır, kafadan atmaz. Kafama göre böyle bir hüküm koydum demez. Tabiattaki sistem neyse bunun yansıması da budur. Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır diye tercüme eden ayetin de tekrar gözden geçirilmesi gerekir bu anlattıklarımıza göre. Belki ona da bir video hazırlarız arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.